Birlikte Roblox'ta Brokheaven oynuyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bugün ne yapsak? Bir ev tutalım. Bakalım evlere. He, 11 boş. Yanında 12 de. 15, 16 dolu, 17 boş, 18 dolu, 19 boş, 20 boş. Yok, buralara istemem de. Gidelim buraya. Nasıl yüksek olan yer. Evet. 23 tutabilirim. Evimiz ne olsun? Şöyle tatlış bir ev olsun bence. Bize yakışır bir ev olsun istiyorum. Güzel de bir ev yok. Uzay şey gelmiş. Ama ben onu istemiyorum. Ben herhalde şunu istiyorum. Tam bana göre küçük. İşte oluyor. Arkadaşlar bu arada yanıma çayımı da aldım. Çay içe içe oynayacağız. İşte benim küçük mü küçük, tatlı mı tatlı evim. Şimdi kilitleyelim. Tamam, kilitledik. Üst katına çıkalım. Wow, üst katı da çok güzel. Tam bana göre bir ev. Giyim kasası da burada. Tamam. Tamam, şimdi dışarı çıkmalıyım. Gidip arkadaşlar azıcık soygun yapacağız. Aa, durun, yanımıza şeyi almadık. Çantamızdan ilk başta telefon. Hatta bilgisayar da alabiliriz yanımıza. Ya da yok, bilgisayarımızı almayalım yanımıza. Telefonumuzu alalım. O yeter. Bir de yanımıza bombamızı aldık mı? Tamamdır. İşte bu. Hadi gidelim. Allah, kapıyı açmadım. Aç kapıyı. Tamam. Yanımda bir ev daha var. Burayı soymak istemiyorum şu an. Şurayı soyalım. İlk kapıdan girmeyi mi deneyelim? Yok, direkt dalalım. Ya düşe düşe buraya mı düştün ya? Evde birileri var mı? Oo, birileri daha. Aa, varmış birileri arkadaşlar.
Aha. Arkadaşlar o evin hizmetçisi herhalde. Hizmetçisi evin sahibine söylüyor. Bir şeyler söylüyor. Tamam, biz buradan gidelim. Şu eve bakalım. İnşallah evde yoktur. Yani illaki açık bir yer bulurum. Gözükmüyor. Buradan atlıyoruz. Arkadaşlar benim evime isteseler de giremezler. Yani isteseler de giremezler. Arada bir çayımı da yudumluyorum. Çok güzel oluyor. Bakın arkadaşlar oradalar. Aha gittiler. Aha, oradalarmış. Arkadaşlar bakın bahçeye girelim. Bahçeye gittikten sonra şuraya gidelim. Tamam bulduk arkadaşlar. Çözdük çözdük. Bu iş bizde arkadaşlar. Bu iş bizde. Bakın arkadaşlar oradalar. Dürbünümüzü almadık. Telefonumuzu bırakalım bence. Telefonumuzu atalım çantaya. Dürbünümüzü alalım arkadaşlar. Dürbünsüz olmaz. Tamam yoklar.
Arkadaşlar hemen küçük olmalıyız. Evet. Ben bu evi kafaya taktım. Şimdi üst kata çıksak. Aa arkadaşlar. Bu muydu evin sahibi? Hı? Arkadaşlar ya. Of. Neyse. Altta bir ev var. Aa, o ev değil, doğru. Neyse arabamızı atlayalım. Arkadaşlar bir şey değil mi? Neyse gidelim. Bakın arkadaşlar şu kız ev tutacak. Ha vallahi gidiyor benim evime. Aha. Sen benim evime mi gidiyorsun? Ha? Sen benim evime mi gidiyorsun? Bakın arkadaşlar, bakın durdu, bak bak gitti. İşte böyle gidersin. Neyse arkadaşlar biz gidelim. Bir banka soyalım. Dürbünümüzü atalım evimizden. Bir banka soyalım. Burada ev kalmadı. Gidelim. Allah arkadaşlar 2 dakika bakmadım. Nereye gidiyor ya? Git şuraya. Arkadaşlar bu arada dış çepe yapılıyor. Bu sesler de oradan geliyor. Çok üzgünüm. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Banka neredeydi ya? Banka neredeydi? Banka nerede? Aha banka şurası mı? Şu üstü mü? Arkadaşlar gelin. Bakın buraya gireceğiz şimdi.
Ya arkadaşlar burası benim yerimdi. Gir artık şuraya, gir gir. Heh. Hiç kimse yok değil mi? Tamam, burası benim abi. Burası benim. Kelimeler. Soft girl. Ve kalplerimizi de koyduk mu? Tamam. Soft girl. Burası ne olsun? Burası da başka birinin mi yeri olsun arkadaşlar? Başka bir asistan. Yok. Crazy girl olsun burası da. İki yere de ben bakıyorum. Crazy girl için böyle rockstar yapan bir tanesi de bu olsun. Bir tanesi de rockstar yapan. Ha. Heh, tamamdır. Aha, işte bu. Buranın rengini nasıl değiştirdiler ya? Ben rengini değiştirmek istiyorum. Ay pembe ne? Burası rockstar olacak. Soft girl. Aha gördüm. Burada birkaç renk var. Soft girl'ler siyah olur. İşte. Tamam, burası siyah olacak. Buranın renkleri var mı? Herhalde buranın. Aha buldum. Soft girl pembe olur. Evet. Tamam arkadaşlar, yaptık. Ofisimiz hazır. Arkadaş burası boş bir yermiş. Hemen gidelim, adımızı da değiştirelim. Çık şuradan, çık şuradan, çık şuradan. Aa! Aa, çık artık yahu. Ya bir çıkamıyorum şuradan ya. Heh, heh. Oho, çok şükür. Şimdi gidelim şuradaki adı da değiştirelim.
Kulübü kapayabiliyor muyuz? Tıklıyorum ama. Neyse hiçbir şey olmuyor. Tamam. Polise gidelim. Polis abi. Polis abi, ben hırsızlık yaptım. Hiç mi polis yok? Tüfekler var burada. Başkalarına ateş edebilirim. Bu ne? Kamera. Damga mı bu? Kalem mi? Değişik bir şey. Burada da kağıtlar falan var. Tamam, çıkalım buradan. Burası benim işime yaramaz. Çıkalım buradan, çıkalım buradan, çıkalım buradan, çıkalım. Ben banka soymak istiyorum. Burası apartman zaten. Apartman. Apartmana gidebilirim. Bu apartmanlar Robux'lu. Tabii benim Robux'um yok. Tabii bir gün olacak. Bir gün. Şu apartmanımıza bir girelim bakalım. Ne varmış yine. Abi kapın açık mı abi? Abi. Arkadaşlar almıyorlar beni içeri. Of yeter ama. Gideceğim. Arkadaşlar bu kuaför mü? Dondurma, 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 dondurma alacağım. Ho ho ho. Vanilya istiyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bugün hırsızlık yapmaya denedik. Polise girdik. Bir adamın evine girmeye çalıştık. Ve en sonunda dondurmamızı yedik. Ve artık videoyu bitirme vakti geldi. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.